Mersin'in Erdemli ilçesinde meydana gelen trafik kazasında ticari araçla çarpışarak ön tekeri kopan motosikletin sürücüsü yaralandı. Kaza ilçe merkezine 33 kilometre mesafede bulunan Aydınlar Mahallesi'nde Mersin Karaman yolu üzerinde meydana geldi. MMK yönetimindeki 46 AY 600 plakalı ticari araçla SK idaresinde 33 AJP 358 plakalı motosiklet Avgadı Yaylası çarşı girişinde çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle ön tekeri kopan motosikletin sürücüsü SK yaralandı. 112 acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine kaza yerine jandarma ve sağlık ekibi sevk edildi. Sağlık ekibinin ilk müdahalesinin ardından motosiklet sürücüsü tedavisi yapılmak üzere ambulansla ilçe devlet hastanesi acil servisine kaldırıldı. Kazayla ilgili başlatılan soruşturma ise sürüyor.